Zombie Apocalypse.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir öğretici serisiyle daha karşınızdayım. Bugün size Seraphine'ı öğreteceğim. Seraphine'ı göstereceğim. Skill'lerini, kombolarını, nasıl oynandığını göstereceğim. Seraphine olacak arkadaşımız, şampiyonumuz hem destek hem büyücü rolünde oynayabiliyor. Bunun kaderini siz kendiniz nasıl oynamak istiyorsanız öyle belirliyorsunuz. Bunu da yetenek ve item dağılımıyla yapıyorsunuz. Ve kendi oynayış tarzınızla yapıyorsunuz tabii ki de. Destek oynayıp da AD carry'nin kill'lerini çalarak ve büyücü itemları çıkarak Seraphine oynanmaz. Bunun altına öncelikle çizelim. Destek itemları çıkıp AD carry'e destek sağlamanız gerekiyor. Mesela Seraphine'ın en fazla vuran skill'i E yeteneğidir bence. Öyle mi? Bakıyoruz hemen. Evet, en fazla vuran skill'i E yeteneğidir. Siz gidip Seraphine destek oynarken E fullerseniz olmaz. W fullemeniz gerekiyor. W'su hem kalkan veriyor hem de can yeniliyor. Bunları anlatacağım size tek tek. Önce oynama mantığını anlatıyorum. Hatta önce skill'lerini anlatayım, daha sonra destek ya da büyücü olarak nasıl oynarsınız ondan bahsederim. Evet, hemen skill'lerine geçiyoruz, yeteneklerine. Seraphine'in pasifi sahne tozu diye bir yetenek. Kullanılan her üçüncü temel yetenek bir akis oluşturarak yeteneğin yeniden kullanılmasını sağlar diyor. Bu ne demek? Biri attınız, bakın altta bir tane oluştu. İkiyi de attınız, bir daha oluştu. Ve üçüncüyü atıyorsunuz, iki kere atıyor. Bu yetenek ulti hariç bütün yeteneklerde geçerli. Bakın birinciyi attım, ikinciyi attım. Kalkanda geçerli mi bilmiyorum. Evet, kalkanda da geçerli. İki kere kalkan bastı. Hatta şöyle göstereyim. 2. Bakın üçüncüde bakın. Bir saniye olmadı. 1, 2. Sanki kalkanda olmuyor gibi ya. 1, 2. Bir saniye, en rahat şöyle anlarız. Şu efektler bitsin. Evet, iki kere oluyor kalkanda da. Göz yanılması oldu sadece. O yüzden anlayamadım. Çok fazla şu efektten olduğu için etrafta. Ahenk neymiş? Yetenek kullanmak yakındaki takım arkadaşlarına 5 saniyeliğine bir nota bırakır diyor. Seraphine'ın sonraki saldırısı nota başına 0.3 menzil kazanır ve fazladan 50 büyü hasarı verir diyor. Ayrıca sizin %4 büyü gücünüze göre de bu hasar artıyor. Yani nota bırakır dediği de şu oluyor galiba, bakayım.
Şu. Bakın bir tane döndü etrafında. Mavi dönüyor. İkinci döndü. Üçüncü de dönüyor. Şu an saldırı menzili kazandık. Gördünüz mü? Bütün notaları onlara fırlattı. Bakın 1, 2. Şu an 2 tane dönüyor etrafında. 3 tane nota var bende. Gördünüz mü? Olay bu. Q yeteneğine geçiyoruz. Yüksek perde dediğimiz bir yetenek bu. Hedef alanı 401 büyü hasarı artı sizin %50 büyü hasarınız kadar hasar verir diyor. Bu hasar rakiplerin eksik canına bağlı olarak 0 ile %50 arasında artar. Hedefin canı %25'in değerinin altındaysa diyor azami hasara ulaşır diyor. Yani canı az olan şeylere, rakiplere daha fazla vuruyor bu Q yeteneğimiz. Onu şöyle deneyelim hemen. 280, bakın azaldıkça daha fazla vuruyor. 309, 314, 320, görüyorsunuz 330. Canı azalanlar daha fazla vuruyor. Hatta şöyle daha çok canını götürelim onun. Bakın şimdi. Görüyorsunuz. <clears throat> 420 vuruyor. İlk vuruşumuz kaçtı? Ona da bakacağız şimdi. Sen buraya gel azıcık. Bir sıfırlansın şu. 280 vuruyor ilk vuruşta. Canı azken kaç vuruyordu? 420 vuruyordu. Aradaki farkı gördünüz.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Q yeteneğinden bahsettik. W yeteneğine geçiyoruz. Saran ses diye bir yetenek bu da. Yakınındaki tüm takım arkadaşlarına 2,5 saniyeliğine 361 hasar soğutan bir kalkan verir diyor. Artı sizin büyü gücünüzün %140'ı. %40'ı pardon. 2,5 saniyeliğine %20 hareket hızı kazanır diyor. Bastınız, hareket hızı ve kalkan kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu. Devam ediyorum. Eğer Seraphine'in kalkanı zaten varsa yakındaki takım arkadaşlarının her biri eksik canlarının %11 artı 5, bir de sizin büyü gücünüzün %6'sı kadarına eşdeğer iyileşme sağlar diyor. İyileştirme miktarı her bir takım arkadaşının başına %50 artar. Burada 5-6 tane takım arkadaşınız, 6 tane olamaz da 5 tane falan takım arkadaşınız varsa, 4 tane pardon. Yani totalde 5 kişiyseniz bu kalkanın iyileştirme etkisi o kadar artıyor. Seraphine'ın üzerinde kalkan varsa diyor. Bakın altını çiziyorum. Seraphine'ın üzerinde kalkan varsa diyor. Bu skill'de destek olarak kullanacağımız için şu şekilde tetikleyeceğiz. Şu an örnek veriyorum, support oynuyorum ben. Rakibi şey verdim. Hasarı verdim. Bir daha verdim. Şu an kalkanım yok değil mi? Kalkana basarsam üzerinde kalkan oluyor ve yakındaki rakipleri iyileştiriyor. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yoktur umarım.
Şarkım sizindir.
Olay bundan ibaret.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye
Üçüncü yeteneğimize geçiyoruz. E yeteneği. Sert ritim dediğimiz bir yetenek ve en çok vuran yeteneklerinden bir tanesi. Yakındaki rakiplere 451 hasar artı 150, bir de sizin büyü gücünüzün %50'si kadar hasar verir diyor. Ve onları bir saniyeliğine %99 yavaşlatır diyor. Şunu attınız, rakibiniz yavaşlıyor. Rakip zaten yavaşlamış haldeyse sabitlenir. Sabitlenmişse eğer sersemletilir diyor. Yani bunu ne demek istiyor? Rakip zaten yavaşlamış haldeyse sabitlenir, sabitlemişse sersemletir diyor. Yani sizin pasifiniz 3. yeteneği şey yapıyor ya, iki kere atıyor ya, şu şekilde atarsan bakın. 1, 2. İki kere attı değil mi? Bundan bahsediyor işte. Pasifinle beraber kullanırsan diyor, 3. yeteneğini sabitlersin rakibi diyor. Eğer zaten diyor sabitlenmişse diyor, hani herhangi bir stun yemişse rakip, stun yemiş rakibi atarsan diyor sersemletir. Direkt attığın zaman sersemletiyor. Bu sefer iki kere atmana gerek kalmıyor. Anlaşılmayan bir şey umarım yoktur. Ultisine geçiyoruz. Rakiplere atlamadık değil mi bir şey? Yok. Rakiplere 771 büyü hasarı, 350 artı sizin büyü gücünüzün 170'i kadar hasar verir. Ve onları 1,5 saniyeliğine ayartır diyor. Ve %40 yavaşlatır. Yetenek bir takım arkadaşına veya rakip şampiyon temas ettiğinde süresi uzar diyor. Yani 1,5 saniye diyor ya bunu. Şu şekilde atarsanız yeteneğinizi, o 1,5 saniye oluyor size 2 saniye ya da 2,5 saniye falan. Bundan bahsediyor. Şunu tekrardan geri çekelim. Yerinde kalsın bu. Gel çocuğum gel. Gel annenin şefkatli kollarına gel.
Bir şarkı saklıyor.
Evet, ultisini anlattığıma göre <coughs> çok pardon. Şimdi size Seraphine'ın şeyini göstereceğim. Nasıl büyücü veya support olarak, destek olarak oynandığını göstereceğim. Seraphine'e öncelikle destek oynuyorsanız arkadaşlar, Ignite yerine bitkinlik alacaksınız. Tutuştur yerine bitkinlik alacaksınız yani.
Dünya bana henüz hazır değil.
E yeteneği fulllemek yerine W yeteneği fullleyeceksiniz. Çünkü W yeteneğini sizin kalkan ve iyileştirme veriyor. Yani destek şampiyonlarda olması gereken yetenekler bunlar.
İçimden geldiği gibi. Ba ba ba.
Bu değil. Buydu değil mi? Evet. Destek oynarken ikinci olarak E yeteneğini fullüyorsunuz. En son Q yeteneğini fullüyorsunuz. E yeteneğine daha çok ihtiyacınız olacaktır. Rakibi şey yapmak için, dürtmek için. Diyelim iki kere fulllediniz böyle. Yanınızdaki AD carry'nizin de canı full. Geldiniz buraya abi. Çak şuna iki tane. Canı gitsin, paket olsun. Bakın kaç vurdum? 743 vurdum.
Başka zaten destek nasıl oynanıyor bunu anlattım size daha önceki videolarımda. İzlemeyenler için söylüyorum. Destek oynarken altını çiziyorum. Şurayı totemsiz bırakmıyoruz. Ve burayı. Atabileceğimiz totemler burası. Destek oynarken. Alt koridorda da yine burası. Şu bölge. Hatta 2 dakika göstereyim. Yanlış olmasın. Kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Burası neresiydi falan denmesin. Ya bunu montajda da yapabilirdim aslında ama hazır bekleme süremiz yokken. Alt koridorda oynarken de burası ve burası.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Şuraya koysak kafi. Burası. Bunların sebebi de daha önceki videolarımda anlatmıştım. Şimdi tekrardan anlatacağım. Neden özellikle o bölgelere totem koyuyoruz diye.
Herkesin bir ilham kaynağı var.
Şimdi burada bir rakip var değil mi arkadaşlar? Şunu kaldıralım. Kuklaları kaldır. Buraya bir tane hedef kuklası koyalım. Savaş sesini de kapatalım. Açmıştım ben. Çalıda olduğu için zaten göremeyiz burayı. Buradaki arkadaşımızı zaten göremeyiz. Ona örnek olsun diye koydum. Bakın haritanın neresinde? Burada kule altındasınız değil mi? Şurada toteminiz var. Şurada toteminiz var. Şu bölgede. Ama buraya koymayı unuttunuz. Üste. Şuraya koymayı unuttunuz. Buradan gelen jungler, tamam mı? Burada toteminiz var ya. Buradan giremez lane'e. Buradan gelen bir jungler burada da beklemez. Çünkü buradan çıktığı anda göreceksiniz. Buradan gelen jungler abi gelir buraya böyle. Kendi şeyinde. Hop buraya girer. Burada bekler. Gerekiyorsa buraya bile geçer. Çünkü burası da gözükmüyor. Siz kule altındayken. Burada böyle bekler abi. Sen de geldin buraya. Şuradasın. Farm yapıyorsun. Hiçbir şeyden habersiz. Şu bölgede farm yapıyorsun. Hiçbir şeyden haberin yok. Masum masum farm atıyorsun. Hop. Buradaki arkadaş sana buradan bir zıplar. Paket. Bu yüzden support oynarken sizden çok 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 rica ediyorum. Bir buraya, iki buraya. Totemsiz bırakmıyoruz buralara. Lütfen rica ediyorum. Tüm support arkadaşlara duyurulur buradan. Büyücü oynarken de Seraphine'ı şu kuklaları tekrardan kaldıralım. Yerimize getirelim. Gel bakayım buraya çocuğum. Büyücü oynarken ise öncelikle E yeteneği, daha sonra Q yeteneği, en son W fullüyoruz.
Tabi hepsini ilk 3 level'da 1, 2, 3 birer tane veriyoruz. O ayrı. Ama en son olarak Q fullüyoruz, W fullüyoruz. Kombosundan bahsedecek olursak da bu arkadaşı böyle harasladınız diyelim. Pardon, baştan başlayayım. Şu an sıfırdayım. <clears throat> Dürtüyorum bu arkadaşı lane'de. Dövüyorum falan. Minyon kesiyorum. Tak tuk tak falan güzel. Vurdum güzel. Eyvallah. <clears throat> Baktınız gank mı geldi? Şeyiniz var. Ultiniz var. Ultisinin range'i de bayağı uzun bu arada, görüyorsunuz bakın. Bayağı uzun. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu burada bir şey var. Şu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Bak tam kuklanın altında. Onun arkasındakileri kendine çekmiyor mu acaba? Ya da oraya değmiyor mu? Deneyelim. Evet. Bakın range'i oraya kadarmış. Yo, çekti. Ne alaka? Allah Allah. Az önce çekmedi sanki. Neyse, range'ini görüyoruz. Şu kadar falan range herhalde. Şu ok var orada bir tane. Tam kuklanın ayağının dibinde. Evet, range'i o kadar. Range'inin yüksekliğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar büyük. Yani bunu bol bol kullanın şeylerde. Fight'larda. Evet, kombosundan bahsediyorum şu an size. Seraphine'da nasıl combo yapılır? Büyücü oynarken, altını çiziyorum, büyücü oynarken veya destek oynarken fark etmiyor. Kombosu aynıdır. Şu an bu arkadaşlarla elinde kapışıyorsunuz. Örnek veriyorum, bu Ahri, Fizz vesaire. Ziggs. Attınız, minyonunuzu kestiniz. İyi, güzel, hoş. Bir daha attınız. Güzel, vurdunuz falan filan. Baktınız ormancınız geliyor değil mi? Ormancınız gelirken ultiyi basıyorsunuz. Kendinize çekiyorsunuz. Ondan sonra ultiyi kendinize çektikten sonra pasifiniz şu an iki yetenek ya. E'yi atıyorsunuz iki kere, kafasını bunu vuruyorsunuz arkadaşlar. Q'yu vuruyorsunuz. Tutuştura basıyorsunuz. Bitti, bu kadar. Çok kolay kombosu yani, gördüğünüz üzere. Ama şunu kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Fight'e girmeden önce Seraphine'da kesinlikle ve kesinlikle bu iki pasifiniz tetiklenmiş olmalı ve üçüncü yeteneğiniz hazır halde bulunmalı. Rakip sizin üzerinize gelirken E yeteneğinizi rakibe boşalmalısınız. Şu şekilde tekrardan gösteriyorum. Ulti, E, Q. Bu kadar. Bir de bekleme süresiz yapalım bunu. <clears throat> Çok pardon. İki yeteneğimiz, pasifimiz aktif şu an. Ultiyi bastık. E'ye bastık. Vurup kalkan basıyoruz ki bir sonraki skillimizi tekrardan iki kere atabilelim diye. Sonra rakip kaçıyor diye sizden kovalıyorsunuz. Tekrardan peşinden iki tane E atabilirsiniz.
Anlaşılmayan bir şey varsa tekrardan gösteriyorum son kez. Sonra videoya geçeceğim. Pasifinizi tetiklediniz bir şekilde. Pasifiniz var. Ormancınız gank geldi ya da rakibinizin canı az, fark etmez. İlla gank gelince atar yapacaksınız diye bir şey yok. Ultiyi attınız. E'yi attınız. Q'yu attınız. W'ye basıp Ignite'ı basıyorsunuz, dövüyorsunuz. Bu arada bakın kaçıyor rakip. Şu an buraya doğru kaçıyor. Değil mi? E bir de, bak E bir daha geldi. Peşine iki tane daha gönderebiliyorum. Yani gerçekten o kadar güçlü büyücü ve o kadar güçlü bir support ki şu Seraphine. Güzel kullanırsanız çok güzel şeyler yapacaksınız. Eminim. Şiddetle almanızı tavsiye ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bir şey atlamamışımdır.
Bir ilham kaynağı vardır.
Atladıysam da, yanlış bir şey yaptıysam da yorumlarda belirtin. Bilenler söylesin. Bilenler bilmeyenlere öğretsin. Ben de bilmiyorsam bana da öğretin. Bu ayıp bir şey değil. Bundan gocunmam. Videomu da beğendiyseniz, sizin için yararlı olduğunu düşünüyorsanız rica ediyorum bir like atın. Bir beğeni atın. Hiç yorum atmıyorsunuz, yorum atın. Konuşalım, sohbet edelim. Her yoruma cevap veriyorum. Vermeye çalışıyorum. Kaçırmazsam gözümden %90'a cevap veriyorum diyelim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.